Merhaba arkadaşlar. Ee, iki zamanı geldi artık. İkinci sınava girdim. Ee, biliyorsunuz ki geçen sene bu videoyu çekmiştim. Ee, ilk on ikinci sınıfta o zaman ilk defa girmiştim. Şimdi ikinciye giriyorum. Arkadaşlar şimdi evet ikinci sınava girmek biraz saçma. Ee, yani bir kere olmadı, niye bir daha giriyorsun? Denemek için girdim. Bir daha girmeyeceğim. Yani o konuda rahat olabilirsiniz. Bir daha okulla ilgili hiçbir video gelmeyecek. Ha tabii ee, üniversite kazanırsam ya da böyle öyle bir saçmalık olursa size söylerim. Arkadaşlar T Y T, A Y T'mi yaptım. Bu video sınav hakkında olacak gene. Şimdi ben T Y T, A Y T'yi yaptım. Yani şimdi arkadaşlar iyi demek istemiyorum. Çünkü iyi deyince kötü çıkacağını biliyorum. Ya umut beslemek istemiyorum ama niyeyse kolaydı. Şimdi şöyle bir şey var. Bunları bir sene kolay bir sene zor yapıyor. Oğlum kamera niye böyle ya amına koyayım? Neyse. Bunları bir sene bir, bir sene kolay bir sene zor yapıyorlar. Ee, o yüzden çok şey oluyor böyle. Ee, eşit olmuyor yani. Geçen sene mesela zorsa bu sene kolay oluyor. Ya arkadaşlar yani bilmiyorum. Size şimdi şey demek istemiyorum. Hani üniversite kazandım, hayat kurtuldu diye bir şey yok. Zaten bek- üniversite kazanacağım diye bir beklentim de yok yani. Onu size söyleyeyim. Sınava da çalıştım ama böyle adam gibi çalışamadım. Yani şey oldu aga, sınav biliyorsunuz ki sınava çalışmanın en büyük mentalitesi bırakmamak. Bende de öyle bir mentalite yok ya. Bir kere bir saldım amına koyayım. Kaç ay elleyemedim. Yarın yaparım, öbür gün yaparım diye diye e, kaç ay elleyemedim. E, T Y T okey geçti, iyi geçti. A Y T ya normal geçti, klasik. Bu arada T Y T'de e, hiç zamir sorusu çıkmadı. Yani T Y T hakikaten e, bir sürü deneme çözsen, paragraf çözsen rahat yapılır. Böyle ekstrem bir olay değil. A Y T çok ekstrem. Ondan anlatacağım şimdi. Çünkü ben bir sürü deneme... Bak arkadaşlar şey demiyorum yani hiç deneme çözmedim demiyorum. Bir sürü denemeye girdim. Hatta o kadar çok denemeye girdim ki ben bile hatırlamıyorum. Ee, test de yaptım. Yani hiç çalışmadım değil. Ama yani yine olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bana bağlı. Bayağı bir soru yaptım. üç dört tane boş bıraktım. Sosyale çok girmedim. Geçen sene sosyale girdim. Hepsi yanlış çıktı. Bu sefer on soru yapıp saldım. Ee, A Y T <laughs> konusunda arkadaşlar. A Y T'de yirmi soru yaptım, yapmadım. E, çünkü A Y T çok zor arkadaşlar. Benim A Y T hep kötü. A Y T bir de full ezber oluyor yani. Bize bir adam veriyor işte bunu ezberle bu çıkar. Öyle bir şey olduğu için ben de baktım böyle aylıklarım. Böyle yapabileceğim sorular varsa onları yaptım, sonra saldım. Amına koyayım. Sonra iki saat e, şey yaptım. E, nasıl diyeyim? Bekledim yani, yattım uyudum. Abi bitmiyor ya. Zaman geçmiyor. Çıldıracağım amına koyayım ya. üç saat sınav. Delireceğim. Yani delireceğim amına koyayım. üç saat, üç saat benim bitmiş bekliyorum. Biri çıksın da artık gideyim yani. Kafayı yiyecektim ya sinirden. Of, sinir krizi geçirecektim. Ee, Öyle yani. İngilizce sınavına da girdik. Şimdi arkadaşlar ben İmam Hatip'te okuduğum için biliyorsunuz ki İngilizce sınavı tabii ki de İngilizce sınavı olmadı. Ee, ben düşünüyordum aslında o sınavın Arapça olacağını. Çünkü sınav yabancı dili Arapça yazıyordu. Annem kandırdı beni, dedi ki bak bu sınav yine de İngilizce olabilir yani, belki böyle bir umut var. Ben yine de öyle düşünmüyordum ama dedi, hadi dedim gireyim. Normalde İngilizce sınavına girmeyi düşünüyordum. Çünkü İngilizcem ortalama, ne bileyim deneyim olur. Bir de öyle girerim belki oradan bir şey olur diye. Ya oradan en az umudum oradan vardı yani. Şimdi bir de İngilizce şeyi görünce amına koyayım. Ee, İngilizce sınavını görünce hakikaten yani çok zor yani. Ben oraya girip imkansız yani çok net yapmam. Çok komplike ya. Harbiden C iki İngilizce istiyor yani. O kadar istemiyordur da yani yine de bayağı zor. Ben İngilizce lazım. Ben de yani filmde film film altyazılı izleyerek öğrendiğim için İngilizceyi ben yapamam onu. Belki bir Fein, fein. Neyse arkadaşlar. Ee, bir şey bir şey e, kaybetmişim, ona baktım. İşte en son Y D T'den bahsediyordum. Evet, sınavın Arapça olduğunu <laughs> olmasını bekliyordum. Sınav hakikaten Arapça çıktı. Hemen sınava bir girdim amına koyayım. Bir kişiyim sınavda. Bir iki tane daha kız vardı, o gelmedi. Bir kişiyim sınavda amına koyayım. Bir de yani bilmiyorum Arapçada on tane soru yaptım, saldım, sonra yattım. Böyle bir hayal kırıklığı. Dedim ananı sikeyim ya. Neyse dedim, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi ne yapacağım? Madem sınav bitti. Şimdi arkadaşlar ilk etapta ee, yani iş arayacağım. Ama iş bulabilir miyim bilmiyorum. Çünkü iş yok aga. Yani şöyle diyeyim. İş var ama yani iş beğenmiyor diyorlar. Ama nasıl böyle işi nasıl beğenesin abi? Ben garsonluk yapmak istemiyorum amına koyayım ya. İstemiyorum abi. Sikeyim böyle işi ya. Şimdi kalfalık eğitim var. O da yazın kapalıymış. Ona gidecektim. Ona kışa giderim muhtemelen. Bir sene stajyerlik. Muhtemelen orada da amcam sikilecek ama en azından başka iş, adam gibi iş. Ya bu salak salak garsonluk işi yapmak istemiyorum. Bir de yani yer de uzak evden çok. Her gün her gün oraya git. Ağzımı ana küfür etsinler. Bok gibi iş. Hayatta yapmam. Onun harici fazla iş de yok. Arıyorum yani hala. İşkura bakarım. Olmadı babamın yanına giderim. Ama yani iş konusu şu an çok belirsiz. Yani o yüzden onun için tam bir şey diyemeyeceğim. Şey e, konusunda bilgisayar konusu. Şimdi bilgisayar konusu da var arkadaşlar, unutmayın. E, sınav bitti, artık bilgisayar alabilirim. E, bilgisayar almayı düşünüyordum ben çalışıp ama alabilir miyim? Ya alırım muhtemelen bilgisayar da iş, ilk önce iş bulmak lazım. Aa, zor iş. Ee, şu an eski bilgisayarımı almayı düşünüyorum. Bulup onu kullanırım artık, kimse bir şey demez. Bakalım. Bunu, ilk önce onu bulmak da mesela ha. Kimi nereye sakladılar? Evet arkadaşlar, güncelleme buydu. Saçlar nasıl? La iğrenç.